Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. T V H B R stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. T V H B R sadece YouTube'da.
altmış dokuz yaşındaki emekli öğretmen Mustafa Orhan Çubuk Çayı Vadisi'ndeki doğadaki yabani meyve ağaçlarını meyve vermesi için gönüllü olarak aşılıyor. beş yıl içinde yüz otuzdan fazla ağacı aşıladı. Bu vadide yürürken aklıma aşı işi geldi. Burada hem vakit geçiririm hem de çoluk çocuk yesin, gölgesinde otursun diyor.
Üç yıl olmuş. Bu, bu sene meyve verebilir. Oradaki aşıyı kesip yapacağım. Tamam mı? Ben şimdi aşıya başlayacağım. Kestim. Önce temizliyorum. üç beş güne kadar gayrı bunun zamanında geçiyor. Bu vadide yürürken aklıma bu aşı işi geldi. Ben burada hem vakit geçiririm, hem insanları eğittiğim gibi bu ağaçları da tazelerim, yeşillendiririm. Vadiyi yeşillendireyim diye dedim. Yani ülkemizi çölükten kurtaralım, kurtaralım. Bunu bilenlerin bütün hepsi yapsın. Sadece ben değil, ben Mustafa Orhan değil. Başka öğretmenler biliyorsa, başka kişiler biliyorsa gelsin böyle kırdaki ahlatları üç beş tane. Her yıl üç beş tane ahlat aşılasa yeter. Çoluk çocuk, kimin çoluğu çocuğu olursa yesin, gölgesinde otursun.
Sosyal medya haber kanalımız T V H B R kısa zamanda sizlerin destekleri ile en tercih edilen, en güvenilen kanal olma başarısına ulaşmıştır. Abone olup beğenileriniz ile başarılarımıza devam edeceğiz. İlgi ve güveninize sonsuz teşekkürler.